Merhaba arkadaşlar. 220 LGS Matematik 8. soruyu çözüyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Başarılar dilerim. Şöyle pembe kutuda pembe boncuklar var. Mavi boncuklar var. Bundan bir kolye yapılacak. Pembe boncukların bir tanesi 3 gram. Mavinin 5 gram. Kolye 230 gramdan az olacak. Sarı ile mavi boncuklar arasındaki fark en fazla kaçtır diyor. Şimdi sarı 3 gram olunca haliyle sayısı fazla olacak. En fazla kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. 3 gram 3 gram 3 gram pembeden olanlarla 5 gram maviden olanların eşit olması için sol tarafı 5'in katı bir sayı ile çarpmamız lazım. Aynı mesela 5 kere 3 15. Burayı da 3'ün katı bir sayıyla eşit oluyor. Burası 5. 3 gram olanla 5 gram eşit olması için bu tarafı 5 ile burayı da 3 ile çarparsak 15 oluyor mesela. 10 ile çarpsak 30. Mesela burayı da o zaman 6 ile 3'ün ikinci katı ile. Buna 5 katı diyelim. Buraya da 3 katı. Şimdi toplam 5 ile 3'ü çarparsak 15 kat. 15 de burada 30 kat. 30 30 gram 30 kat. 30 gram kat diyelim. Ne olacak? Küçüktür. 230 gramdan küçük olacak kolyemiz. Şimdi buraya 8 yazı 3 kere 8 24 247 en çok en fazla dediğine göre 3 kere 7 21 7 yazabiliriz. Mesela 30 30 gram çarpı 7 ne oluyor? 210. O da küçüktür 230 oluyor. Şartımızı sağlıyor. O zaman arasındaki farkı soruyor bize. Birisi 5 idi. 5 gram. Sayı olarak 5 gram. Öteki de 3 idi.
2. 2. Bu 2 kaç sayıda katı da 7 idi. 2 gram 7 ile çarparsak 14 fark oluyor. 14 fark en çok. 14 fark. Mesela 210 olacak artık şeyimiz, değil mi? Sağlamasını yapalım. Sağlama. Kolyemiz kaç olacak? 210 gram olacak. O da küçüktür 230'dan. Şimdi sarılar daha fazla olacak değil mi? Eşit olacak bir de. 210'un yarısı kaç eder? 105. 105 gram sarılardan olacak. 105 gram mavilerden olacak. Sarı kaçı da 3. 3'ü kaç ile çarparsak 100 eder? 3 kere 3 9. 35 ile değil mi? 35 tane sarı olacak. 35 sarı. 3 kere 5 15. Tamam. Eşit oluyor. 35 sarı. Bu 5'e çarp 2 kere 5 10. 21 tane de 21 tane 5 mavi. Aradaki fark 35 eksi 21. 5'ten 1 çıktı. 4, 3'ten 2 çıktı. 1. 14 tane fark var. Evet. Şöyle. Sağlaması 14 fark olduğunu gösterdi bize. Başarılar dilerim. Çalışma aşkı, zevki içinizde de olsun. Doğru cevap A olur. Evet.